Merhaba sevgili 8. sınıflar, Yok Böyle Bir Derse hoş geldiniz. Bu videomuzda fiziksel ve kimyasal değişimden bahsedeceğiz. Fiziksel değişimle başlayalım. Fiziksel değişim, maddenin dış görünümünde meydana gelen değişimlerdir. Sadece değişen şey nedir? Maddenin dış görüntüsüdür. Kimyasal yapısında, iç tanecik yapısında bir değişiklik olmaz. Maddenin kimliği değişmez. Sadece tanecikler arasındaki boşluğun büyüklüğü değişir. Ya daha yakın olur tanecikler birbirine ya da daha uzak olur. Sadece değişen şey budur fiziksel değişimde. Madde yine aynı maddedir. Maddenin kimliği kesinlikle değişmez. Hangi olaylar peki örnektir fiziksel değişime bir bakalım. Mesela hal değişimi olayları. Suyun hal değiştirmesi. Mesela su buz olabilir. Baktığınız zaman sıvı halde olabilir, su halde olabilir ya da gaz halde su buharı şeklinde olabilir. Süblimleşme olayları, yoğuşma olayları, <clears throat> bunların hepsi şeydir, suyun hal değişimi olaylarına örnektir. Mesela yağmurun oluşumu, suyun önce denizlerden buharlaşıp yükselmesi, sonra sıvıdan gaz hale geçti yükselirken, sonra bulutlarda toplandı toplandı, sonra yağış olarak yeryüzüne düştü. Çünkü tekrar ne yaptı? Yoğunlaştı ve sıvıya dönüştü gazdan. Tekrar yeryüzüne dönüştü. Kar olarak da geri dönebilir, dolu olarak da geri dönebilir. Buna ne diyoruz? Suyun hal değiştirmesi diyoruz. Hal değişimi olayları fiziksel değişime örnektir dedik. Çünkü ne oldu? Su hala su. Bu döngünün içerisinde su hala su olmaya devam etti. Kimliği değişmedi. Suydu, buhar oldu. Buhardan tekrar suya dönüşebildi. Bir geri dönüşüm söz konusu. Yani maddenin iç tanecik yapısında bir değişim olmadı. Sadece tanecikler arasındaki boşluklar değişti. Bu yüzden hal değişimi fiziksel değişime örnektir diyorum. Çözünme olayları yine fiziksel değişime örnek. Mesela tuzun suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi. Bir karışım oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz karışımda şeker hala şeker özelliğini koruyor. Su hala su özelliğini koruyor. Ve bunları biz fiziksel yollarla birbirinden yine ayırabiliyoruz. Maddeler kendi kimliklerinden bir şey kaybetmiyorlar. Bu yüzden çözünme olayları da fiziksel değişime örnektir. Ufalanma olayları, rendelenme olayları, parçalanma olayları, ekmeğin dilimlenmesi, kesilmesi, daha küçük parçalara ayrılması gibi olaylarda fiziksel değişime örnek. Çünkü sadece tanecik boyutu değişmiş. Yani maddenin görünen miktarı değişmiş. Onun dışında değişen bir şey yok. İç yapısında bir değişim söz konusu değil. Kağıdı mesela yırttım, küçük parçalara ayırdım ama hala kağıt, hala iç yapısı, kağıt yapısı, moleküler yapısı aynı, değişmedi. Sadece görüntüsünü değiştirdim. Bu yüzden ufalanma olayları da yine fiziksel değişime örnek. Yırtılma, az önce kağıdın yırtılmasından, parçalanmasından bahsetmiştim. Bu da yine fiziksel değişime örnek. Sadece küçük parçalara ayırdım çünkü. Kırılma olayları, mesela camın kırılması. Camı tuttum düşürdüm. Paramparça oldu yerde ama hala cam. Hala aynı özellikleri koruyor. Sadece fiziksel yapısı değişti. Daha küçük parçalara ayrıldı. Ama iç yapısında bir değişim olmadığı için camın kırılmasına da yine fiziksel değişim diyorum. Başka bir kırılma olayına örnek vereyim. Mesela ışığın kırılması.
Işığın kırılması da fiziksel değişime örnek. Mesela yağmur yağıyor. Yağmurdan sonra böyle bazen gökkuşağı görüyoruz. 7 renge ayrılmış güzel bir gökkuşağı oluşuyor. Bunun sebebi ne? Işığın kırılması. Su buharına çarptığı zaman güneş ışınları ışık kırılıyor ve 7 ayrı renk şeklinde görüyoruz biz bunu. Bu yüzden zaten geçici bir şey. Eski haline de tekrar döndüğünü görüyorsunuz. Bu kırılma olayları ışığın kırılması olsun, camın kırılması olsun, bir nesnenin kırılması olsun. Her türlü kırılma olayı fiziksel değişime örnek diyebiliriz. Karışımlar, az önce zaten tuzlu su olaylarında da söyledim. Tuzlu su, şekerli su çözünmeydi. Aynı zamanda bunlar karışıma da örnek. Ya da mesela yoğurttan ayran yapıyoruz. Yoğurda su katıyoruz, ayran yapıyoruz. Ayran yaptığımızda bir karışım oluşturmuş oluyoruz. Bunu fiziksel yollarla birbirinden ayırabiliriz. Mesela karışımlara başka örnekler vereyim kafanızı karıştırabilecek. Mesela atmosfer diye bir örneğimiz var. Atmosferde bir sürü gaz bir arada bulunabiliyor ve bunlar birbiriyle sürekli tepkime halinde değil. Mesela oksijen gazı var, azot gazı var, karbondioksit gazı var. Bir sürü gaz var. Hepsi aynı yerde bulunuyor. O zaman nedir? Hava nedir? Atmosfer nedir? Bir karışımdır. Gaz karışımıdır. Mesela ben bu karışımdan aldım, karbondioksitleri aldım. Ayrı bir kaba biriktirdim. Karbondioksitleri seçtim, arasından ayırdım. O zaman ne yaptım? Fiziksel bir değişim yaptım, kimyasal bir değişim yaptım. Fiziksel bir değişim yaptım. Çünkü hiçbir şey birbiriyle tepkimeye sokup yeni bir madde oluşturmadım. Zaten var olan bir maddeyi alıp ayırdım. Bu fiziksel değişim. Atmosfer neydi? Karışımdı. Yine fiziksel değişime örnek olarak veriliyor. Bir de petrol olayı var. Petrolün içerisinde de madenden çıkarılan ham petrolün içerisinden mesela yağlı benzin çıkıyor, motorin çıkıyor, bir sürü başka ne var? Mazot var. Farklı farklı yakıt türleri var. Bunların hepsi petrolün içerisinde zaten barınıyor. Hepsi aynı yerde var. Bunları birbirinden ayırmak için biz kaynatıyoruz bunları, buharlaştırıyoruz. Mesela kaynama noktası en düşük olan hangisi ise ilk önce o buharlaşıyor, ayrı bir kaba alınıyor. Sonra diğeri buharlaşıyor, o ayrı bir kaba alınıyor. Tek tek ayrı ayrı kapları ayırana kadar bunu kaynatmaya devam ediyoruz. Neymiş? Petrol de bir karışımmış. Petrolü ben ayırırken de yine hani farklı farklı maddeler ayırırken kimyasal değişim değil fiziksel değişim yapıyormuşum. Çünkü zaten bu maddeler vardı. Belli kendi özellikleri var ki ben kaynattığım zaman ayrılabiliyorlar. Fiziksel bir yolla ayırdığım için. Kimyasal değil fiziksel değişim diyeceğim. Genleşme, büzülme mesela. Maddeler ısı aldıkları zaman bir büyüme, yani hacimlerinde bir artış görüyoruz. Buna genleşme deriz. Isı alan maddelerin hacminin artmasına genleşme. Hacminin azalmasına, ısı veren maddelerin hacminin azalmasına da büzülme diyoruz. Bu olaylar da yine fiziksel değişim. Sadece görüntüsü değişiyor ve iç yapısında hiçbir değişiklik yok. Sadece maddenin tanecikleri arasındaki boşluklar değiştiği için fiziksel değişime örnekler.
Fiziksel sindirim nedir? Fiziksel sindirimde bizim ağız, çene kaslarımız, dişlerimiz yardımıyla yaptığımız sindirim şekli. Mesela bir ekmeği ağzımıza attık, çiğniyoruz. Daha küçük parçalara ayırdık. Tükürük sıvısını hiç düşünmüyoruz tabii burada. Sadece çiğneme hareketiyle yaptığımız değişime biz fiziksel sindirim diyoruz. Fiziksel sindirimde fiziksel değişime örnek. Çünkü herhangi bir tepkime söz konusu değil. Maddenin yapısı değişmedi. Sadece daha küçük parçalara ayrıldı. Ekmeği alıp elimle bölmemden hiçbir farkı yok. O yüzden fiziksel değişim diyorum. Kimyasal değişim. Kimyasal değişimde de maddenin iç yapısında bazı değişiklikler meydana geliyor. Yani nedir? Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere kimyasal değişim diyorum. Kimyasal değişime uğramış olan maddenin kimliği değişir. Yani madde artık başka bir maddeye dönüşür. Bu yüzden kimliği değişir diyorum. Artık başka bir madde çünkü. Kimyasal değişimde yeni özellikte maddeler oluşur. Önceki tepkimeye girer, bir kimyasal tepkime sonucunda kimyasal değişim oluşuyor zaten. Tepkime sonucunda eski özelliklerini tamamen terk edip yeni özellikte yeni maddeler oluşuyor. Bu yüzden kimyasal değişim sonrasında maddeler yeni özellikte maddelerdir diyorum. Kimyasal değişim sırasında ne gözlemliyoruz? Renk değişimi olabilir, gaz çıkışı olabilir ve ısı ve ışık yayılması gibi olaylar görülebilir. Mesela kimyasal değişimle birlikte fiziksel değişim de görülebilir. Ama orada eğer maddenin iç yapısında bir değişimden bahsediyorsak kesinlikle kimyasal değişim olarak işaretlememiz lazım bunu ya da o şekilde belirtmemiz lazım. Çünkü kimyasal değişimle birlikte fiziksel değişim görülebilir. Ama fiziksel değişimle birlikte her zaman kimyasal değişim görülmez. Bu farkı iyi görmek lazım. Hani her renk değişimini fiziksel değişim olarak algılamamak lazım. Kimyasal değişimden de kaynaklanıyor olabilir. Kimyasal değişimde bir bakalım, burada tanecik yapısı verilmiş. Maddelerin arası, tanecikleri, şunu yapıya tanecik diyoruz, molekül diyoruz. Bir molekül burada var, bir molekül burada var. Bu moleküller arasında da bağlar var. Bakın şu iki tane mavi molekül arasında bir bağ var. Kırmızı iki molekül, iki atom arasında da başka bir bağ var. Bu bağlar kırıldığı zaman bir kimyasal değişim olmuş oluyor orada ve yeni bağlar kuruyorlar. Mesela burada mavi ile mavi arasındaki bağ kırılıp mavi ile kırmızı arasında başka bir bağ oluşmuş. Buna biz kimyasal değişim diyoruz. Artık bu madde özelliğini kaybetti. Bu madde de özelliğini kaybetti. Yeni özellikte başka bir madde oluştu diyebiliriz. Mesela bir örnek vereyim bununla ilgili. Mesela suyun oluşum örneği. Suyun oluşum örneğinde hidrojen gazı yanıcı bir gaz. Oksijen gazı yine yanıcı bir gaz. Bu ikisi tepkimeye girdiği zaman söndürücü özellikteki sıvı olan su meydana geliyor. Bambaşka bir madde, bambaşka özellikleri var. Ve artık geri dönüşümde fiziksel yollarla bir geri dönüşümü olmuyor.
Diyebilirim. Hangi olaylar yine kimyasal değişime örnek, ona bir bakalım. Mesela yanma. Yanma olayları zaten ileriki konularda da bahsedeceğiz ama şöyle ki yanma olayları oksijenle tepkimeye girmek demek ve mesela bazı olaylar var, bunlar yanma gibi gelmeyebilir ama bunlar da yanma. İlla alev görmemize gerek yok yanma olayında. Mesela önce kağıdın yanmasından bahsedelim. Kağıdın yanması normal, zaten alevi de gördüğünüz için küle dönüşüyor falan. Şeydir, yanma olayıdır ve kimyasal değişimdir. Oksijenle tepkimeye girdiği için yanmıştır kağıt. Ya da mesela bir de kağıt olayında kağıt yandıktan sonra külle kağıt aynı madde değil. Sonra bir de paslanma olayları var. Paslanmada metaller oksijenle tepkimeye girdikleri zaman paslanırlar. Ya da gümüş mesela. Gümüş oksijenle tepkimeye girdiğinde kararır. Bunlar da yine yanma tepkimesine örnek. Paslanma olayları da aslında yanma olayı. Çünkü oksijenle tepkimeye giriyor maddeler. İkinci olayımız nedir? Kimyasal değişime örnek olan çürüme. Çürümede de mesela meyveler çürüyor belli bir süre durduktan sonra. Burada ne oluyor? Enzimleri var meyvelerin ya da canlı biyolojik varlıkların enzimleri var. Bu enzimlerin yapısı bozulunca ya da yapılarında meydana gelen artık geri dönüştürülemeyecek değişimler olduğunda, yani kimyasal değişimler olduğunda maddeler farklı bir hale bürünüyor, çürüyor. Buna biz yine ne diyoruz? Kimyasal değişim diyoruz. Paslanma olayları yine yanmanın bir çeşidi demiştim. Paslanma olayları da kimyasal değişimdir. Mesela deprem zamanında görmüşsünüzdür yine depremle ilgili haberlerden sonra. Bakıyorlar binaların içerisinde ne kadar dayanıklı olduğuna. Bakıyorlar ki demirler artık paslanmış. Binaya ayakta tutan demirler paslanmış. Buna korozyon deniyor. Korozyona uğramış diyorlar. Hani demirler artık özelliğini kaybetmiş. Yani paslanma sonucunda ne yapıyormuş? Metaller özelliklerini kaybediyorlarmış ve eski haline tekrar dönemiyor. Bu yüzden binalar dayanıksız hale gelmeye başlıyor. Yine oksijenle çok fazla tepkimeye girdiği için metalin yapısı bozulmuş ve eski halinden uzaklaşmış, yeni bir madde oluşmuş aslında orada diyebiliriz. Pişirilme olayları, mesela bir köfte yapıldı. Önce köftenin yapılma aşamasında köfte yaparken yoğuruyorsunuz, böyle içine başka maddeler ekliyorsunuz falan, bir karışım oluşturuyorsunuz. Köftenin yoğrulması fiziksel değişim. Ama pişirilmesi, ısıya maruz bırakılması, orada bir kimyasal değişim söz konusu. Çünkü yine enzimlerin yapısı değişiyor. Isı verildiği için artık geri dönüştürülemeyecek olaylar olmuş oluyor ve kimyasal değişim diyoruz. Maddenin tanecik yapısı değişmiş oluyor. Kızartılma olayları da yine aynı şekilde maddelere ısı veriyoruz. Isı verdiğimiz zaman yine enzimlerin yapısı değişiyor. İçerisinde bulunan her şeyin yapısı değişiyor. O yüzden de artık yeni bir maddeye dönüştüğü için ne yapıyor? Kimyasal değişime uğramış oluyor kızartılmış maddeler. Mesela patates kızarttığımız zaman artık başka bir madde oluşturduk ve kızartılma olayları da kimyasal değişim diyorum. Mayalanma olayları, mesela yoğurdu mayalıyoruz. Yoğurt mayalanan bir şey. Ekmeği mayalıyoruz. Bu mayalanma olaylarında ne yapıyoruz? Yoğurt mayalarken yoğurt bakterilerinden faydalanıyoruz. Ya da ekmeği mayalarken maya mantarlarından yararlanıyoruz. Bir deney var mesela, hepimiz yapmışızdır küçükken.
Maya mantarı canlı mıdır deneyi. Maya mantarını ılık bir suda ve içerisine şeker attığınız bir suda birazcık beklettiğiniz zaman o maya mantarının kabardığını ve üzerine takılan balonu şişirdiğini görürsünüz. Bunun sebebi oradaki maya mantarlarının kendi yaşamlarına uygun bir ortam oluşması ve bunun sonucunda da solunum yapmalarıdır. Onlar solunum yaptığı için de maya mantarı kullanarak yaptığımız ekmeğin kabardığını görürüz. Mayalanma olayları bu yüzden kimyasal değişim. Çünkü solunum olayı kimyasal bir olay. Oksijeni karbondioksite çevirdiğimiz kimyasal bir olay. O yüzden de mayalanma olayları kimyasal değişim deriz. Kokuşma olayları yine çürüme, kokuşma, küflenme gibi olaylar. Yine bazı mikroorganizmaların da etkisi var ve enzimlerin yapısı değişiyor dediğim gibi. Bu yüzden kimyasal değişime örnek diyebiliriz. Kimyasal sindirim. Kimyasal sindirim de nedir? Mesela daha önce 6. sınıf videolarında vardı. Ağızda neyin kimyasal sindirim başlıyor diye söylüyorduk. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor demiştik. Bu neyle gerçekleşiyor? Tükürük sıvısı var. Tükürük sıvısı da kimyasal tepkime başlatabilecek bir sıvı karbonhidratlar için. Onları parçalayabilecek bir sıvı. O yüzden orada kimyasal tepkime gerçekleştiği için karbonhidratları sindirmemize yardımcı oluyor. Ve ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor diyoruz. Dişler ve dille yapılan sindirim hariç, o fizikseldi. Bir de mesela midede de proteinlerin kimyasal sindirimi başlıyor diyebiliyoruz. Çünkü mide sıvısı da proteinleri parçalayacak yapıya sahip. Kimyasal olarak parçalanma söz konusu bir sıvı yardımıyla. İnce bağırsakta da bütün diğer besinlerin <clears throat> ve yağların kimyasal sindirimi devam ediyordu. Orada da yine bazı sıvılar yardımıyla bu sindirim devam ediyor. O yüzden kimyasal sindirim kimyasal değişime örnek diyebiliriz. Bu sıvılar yardımıyla olan değişimde kimyasal değişim diyorum. Solunum olayları. Solunumda mesela bütün canlılar solunum yapmak zorunda. Solunumda da biz ne yapıyoruz? Ortamdaki oksijeni ciğerlerimize çekiyoruz. Mesela insanlar için bahsediyorum. Ciğerlerimize ortamdaki oksijeni çekip karbondioksit olarak geri veriyoruz. Burada bir kimyasal tepkim oluyor. Oksijen arasındaki bağlar kopuyor. Karbonlarla birleşip karbondioksit olarak geri veriyoruz. Oksijen başka bir madde, karbondioksit başka bir madde. Burada bir değişim söz konusu. Buna biz kimyasal değişim diyoruz. Çünkü zaten kimyasal tepkimeler sonucunda oluştu. Fotosentez. Fotosentezde de bitkiler ne yapıyorlar? Topraktan aldıkları mineralleri, suyu ve dışarıdaki karbondioksiti neye dönüştürüyorlar? Besine ve oksijene dönüştürüyorlar. Yine ne yapıyorlar? Bir kimyasal tepkimeye sebep oluyorlar. Suyun kendi arasındaki bağları kırıyorlar. Karbondioksitlerin arasındaki bağları kırıyorlar. Ve besin olarak bunları bir araya getiriyorlar. Bir de oksijen olarak bir araya getiriyorlar. Ve bize oksijen sağlamış oluyorlar.
Bu yüzden de fotosentez olaylarına da yine kimyasal tepkimeler diyoruz. Kimyasal tepkimeler yine ne örnek verebilir? Mesela asit baz tepkimeleri. Sonraki konularda zaten asit bazı detaylıca inceleyeceğiz. Asit ve baz tepkimeye girdiği zaman nötralleşme tepkimesi diyoruz bunun adına ve sonuçta ne oluşuyor? Asit ve baz kendi özelliklerini kaybedip tuz ve su oluşturuyorlar. Buna da biz yine kimyasal değişim diyoruz. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili anlatmamız gerekenler bu kadar. Sorularda daha detaylı örneklerle karşılaşırsınız muhtemelen zaten. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.